I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Ses ekliyorum önce de. Oradan.
Ay nasıl yenir bunlar ama ya. Evet efendim, sabah hem meyve hem de böyle hafif bir kahvaltı tabağımız hazır efendim. Evet, bir kahvaltı tabağımız oldu. Kahvemiz de oluyor. Şöyle aldım beyaz bir. Çok güzel. Ekmeğimizi kızartalım. Kahvaltıyı hazırlarken kahve arası vermek gerekiyor.
Hmm. Mis. Saldırın. Hı hı.
Şamil bir yardımcı olur musun? Şamil'im gel. Şimdi bunu al. Şamil'im şunu da alır mısın? Bunun üzerinde yapacağız. Geldim. Evet. Al bakalım. Aldım. Aldım. Şimdi yapalım. Sen tut. Evet. Koy şimdi bakalım. Şimdi bu bir. Şuraya koy. Şu değil mi? Şöyle yapacağız.
Evet.
Bunu o zaman üstüne.
Bir merdiven lazım bize.
Şuradan şuraya. Aşağıda merdiven lazım mı? Evet. O zaman şunu al. Sen tut bakalım onu şimdi. Şöyle yapacağız. Tamam. Bu mu? Sen tak ucunu bakalım onu bir. Evet. Okey, tamam. Çek birazcık şimdi.
Gayet güzel. <laughs>
Şimdi. Evet baba. Güzel şimdi. On. Şöyle dik olacak. Şu kalacak. Ah, güzel. Oh. Hop. Çok güzel oldu. Oh mis. Ve kahvenin yanına kurabiye. Şamil Bey, <laughs> telefonlardasınız. Rica ederim efendim. Ah. Ah. <laughs> Güzel oldu ya. Bitti. <laughs> Yok, iyi oldu. Bayağı keyifli oldu. Güzel oldu. Bu işte daha ne olabilir ki zaten yani.